Arkadaşlar, biz şimdi arabalarımızı böyle çamura atacağız. Çıkacaklar çok
Çocuklar, bugün Ayaz Aslan'la Hot Wheels'larımızı çamura atacağız. Vinçimiz de burada bekliyor bizi. Ayaz Aslan, başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Güzel.
Biraz daha hızlı yapman lazım. Oo, olmadı. Cup! <laughs> At bakalım, at. Bir tane girdi çamura. Ayaz Aslan, bu nasıl böyle oldu ya? Ay, çok çamur aldı elime, çamur bulaştı. Ayaz. <laughs>
Dur ya.
Hadi bakalım. Hadi Ayaz Aslan, bekliyorum. Ne oldu?
Oldu ya.
Olmuyor mu?
Yok, yapacağım ya.
Aa.
Herkese ben.
Büyük mü geliyor acaba? Ayaz olmuyor bence.
Bence bunu böyle koyalım.
Tamam, onu öyle atsın. O da çamurumuzda dursun. At bakalım Ayaz Aslan. Evet, bence o olabilir. O beyaz araba çok güçlü. <laughs> Yapamadı. Cup! Dışarı çıktı. Hadi Ayaz Aslan. Wow! <laughs> Beyaz araba da girdi. Çamurun içine. <laughs> Ay Ayaz Aslan. Ne yapacağız böyle ya? Cup! <laughs> Ayaz. Ayaz, bu tarafa mı getirsek acaba? Şeyi. Şu Hot Wheels atma şeyini.
Olur. Hadi gel.
Heh, tamam Ayaz Aslan. Burası çok iyi oldu. Hadi bakalım. Hadi anneciğim. Hangi arabayı kullanacaksın? Aa, bunu biraz daha çekelim Ayaz.
Şurada da
At bakalım.
ters dursun.
Geliyor mu?
Bunu da böyle.
Ama öyle atmıyorsun ya. Bakalım bir nasıl olacak.
Ama sevmiyormuş.
Ama o kasasından dolayı geçmez herhalde Ayaz. Oo. <laughs> Bir daha dene bunu. Bir daha dene. Aa, kaldı. Onu bence koy.
Koy.
Olmuyor Ayaz Aslan bence.
Olacaksın.
Bak neden biliyor musun? Bak bunun kafa tarafı çok büyük olduğu için buradan geçmiyor. Kalıyor.
O zaman böyle.
Şu kırmızı ezik arabayı denesene Ayaz Aslan.
Bak geçiyor artık. Değil mi?
Evet. Dene bakalım tekrar. Vay! <laughs> Ay, çamurun içine girdiler hepsi. <laughs> Ayaz ezik arabayı denesene. Şu ezik arabayı dene hadi. Hadi bekliyorum Ayaz Aslan. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hadi Ayaz yaparsın.
Yapacağım.
Hadi Ayaz Aslan.
Yapacağım.
<laughs> Yapamadı. Cuk. Hadi. Bekliyoruz. Aha, olmuyor. Şimşek McQueen. Vay. <laughs> Bakayım bir çevir Ayaz Aslan. Ay. <laughs> Ayaz. Ayaz sonra Vinç bunları kurtarsın mı?
Evet, baksana bir Bey burada bekliyor.
Evet, Vinçler burada bekliyor.
Şimdi bunu.
Hadi şimdi Şimşek McQueen'i yapsana Ayaz.
Bunu yapayım.
Ha, tamam onu yap hadi. Oho! Ayaz arabanın üstüne geldi. Oo. Ayaz sür bakalım içinde biraz.
Ben suyu içini biraz atayım sonra sürerim. Ben bunu tekerlekleri seviyor.
Ayaz Aslan ne yapalım biliyor musun? Vinç çamurun içindeki arabaları kurtarsın videosu gelsin mi diyelim?
Evet.
Ne kadar beğeni gelirse o kadar Ayaz Aslan
Kurtarıcı.
Evet. Çocuklar ne yapalım biliyor musunuz? Eğer Vinç çamurun içindeki Hot Wheels'ları kurtarsın diyorsanız like atın. Biz de onun videosunu çekelim. Tamam mı?
Tamam, biz oynamaya devam ediyoruz.
Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.